Anlamadım ki.
Şimdi burada rahat mısın diyor.
Evet, rahatım çok şükür.
Ya onu söylüyoruz. Yani rahat mısınız? Geçinebiliyor musunuz? Maddi olarak iyi mi?
Çok şükür.
Çok şükür abi.
Ki hani devlet size yardım ediyor mu? Yardım ediyorlar.
Yok.
Yardım konusunda bak abi, bazı ailelere eder. Her aileye etmez. Bak ben
Neden mesela bazı aileler? Ne gibi aile?
misal şehitleri oluyor veyahut da misal çocuklar,
Çocukları
Şehit derken ne gibi konu?
yani hani Suriye'de askerde aileleri burada bazıları.
Evet.
O yüzden bazıları şehit düşüyor orada. Burada da tabii ki Türkiye'den bir tek Türkiye olan bir yardım değil bu. NATO'dan gelen bir yardım. Hep Birleşik Devletler'den gelen bir yardım. Yani hani bazı Türk kardeşlerimiz der ki yok biz size para veriyoruz, yardım ediyoruz. Bizim paramız onlara gidiyor ama biz hiçbir yardım görmüyoruz. Bu Birleşik Devletler'den gelen bir para.
Ya Avrupa, Türkiye, Türkiye size.
Evet. Avrupa'ya destek veriyor, o da bize veriyor. Yani hani bazıları da diyor işte Suriyeliler yaşıyor, hayatlarını yaşıyor. Bak abi ben 17 yaşındayım. Sabah 6'da çıkarım, akşam saat 8'de evde olurum. Tamirciyim.
Tamam.
Bazıları benim yaşımda Türk işe geliyorlar. İşte ustam diyor ki eleman lazım. Onlar da ne diyor biliyor musun? Vallahi kirli işte biz çalışmayız.
Yani onlar öyle söylüyor.
Ya bazıları diyor, bazıları ekmek olduğu için çalışıyor.
He.
Çoğu kişi de bu yüzden çalışmıyor.
Evet, nasıl geçinebiliyorsun peki ya? Nasıl rahatlayabiliyorsun?
Bir de tek başıma çalışan biriyim.
Ne zaman rahat edebiliyorsun? Kira mı ev?
Evet.
Nasıl sen şimdi ekonomiyi geçinebiliyorsun?
Rahat edinebiliyorum. Niye abi? Çok zevkime koşan biri değilim. Yok işte buraya gidin ben büyük bir kahvede 50 liraya kahveye para vereyim. İşte çok parayla oynayan biri değilim. Parayla oynamaya girdiğinde zaten orada hayatını kaybedersin.